Kadarıyla ne manaya geldiğini anlatmaya çalışacağım. Diyor ki, Tali kubete fırsat, mühlet linik harame, min umri Nuhinine saki ve biraz baş. Diyor eğer tali zatı biliyorsunuz şans. Eğer fırsat verirse, öyle bir fırsatı yakalarsan, sana mühlet etmek haramdır. Allah-u Teala bir fırsatı size verdiği zaman siz o fırsatı şey yapamazsınız. Mühlet veremezsiniz. Haramdır. Çünkü yani sizin dediğim bizim üzerimizde, hepimizin üzerinde. Çünkü Allah-u Teala hiçbirimize Nuh'un ömrünü vereceğine garanti etmemiştir. O zaman ne yapacağız? Sadatlardan, Resulullah'tan şarap, aşk şarabını, ilahi şarap, helal şarabı isteyeceğiz ki muhabbetimiz, şeyimiz artsın. Çünkü muhabbetsiz hiçbir şey olmaz. Yine Gavsumuzun yine bir şiiri diyor cezbe ve seyri sülük. Biliyorsunuz bu kelimeleri. Cazibelik bu Allah yolunda yapılan yürüme. Muhabbetsiz o cezbe u seyra sülüke be muhabbet nabidin cehdeya be eşku hüb çendabiki bir fayda ediyor. Cezbe ve seyra sülük muhabbetsiz olmaz. Aşksız ve muhabbetsiz gayret olmaz. Yani gayret, yani aşkın cehd, gayret etme, uğraşma. Ne yaparsanız yapın, cehdeye ve aşk-ı hüb çendabiki bir fayda, hiç faydası yoktur. Tabii ki Resulullah'ın o ilahi aşkının, o ilahi şarabının çünkü bir ismi Peygamber Efendimizin Saki'dir. Tek kıyamet gününde Kevser Havuzu Allah-u Teala o yetkiyi ona vermiş. Bütün müminlere o havuz, Kevser havuzundan o şarabı o verebilir. Onun için Arapça saki deniliyor ona. Onun için bu da Peygamber Efendimizin bir şeysidir. Bu muhabbeti nasıl elde edebiliriz? Mesela hepiniz biliyorsunuz, insan bir şeye aşık olduğu zaman, yani en basit bir kız erkeğe de aşık olursa, bir erkek de aşık olursa bu mecazi aşktır. Bütün hareketlerini sever. Tükürmesini bile sever. Ne güzel tükürdü, ne güzel küfretti der.
O zaman eğer biz gerçekten seviyorsak, ondan bu sevgiyi talep ediyorsak, bu aşkı bize ver, o zaman her hal ve hareketini sevmemiz lazım. Yani sünnet-i seniyeyi sevmemiz lazım. Bu kimden bekliyorsak bekleyelim. Bir mürşid-i kamilden olur, bir dostumuzdan olur, bir arkadaşımızdan olur ama bunu yapmamız lazım. Çünkü bu olmadığı müddetçe ne kadar gayret ederseniz edin muvaffak olamazsınız. Yani bir insan canı yemek yemek istemiyorsa ne yaparsan yap zorla onu boğazına koy, midesine gönder, o kusar atar. Duramaz orada. Ama az bir gıdayla da muhabbetle yediği zaman tok oluyor. Yani şey oluyor, güç oluyor. Tokluktan ziyade gıda oluyor vücuda. Onun için inşallah Resulullah'ı severim, sadıkları severim, Allah'ın dostlarını severim. Çünkü Arapça bir söz var. Mahbubul mahbubi mahbubun. Sevgilinin sevgilisi sevgilidir. Allah, Hazreti Peygamber Efendimiz Allah'ın sevgilisidir. O bizim de sevgilimiz olduğu zaman biz de Allah'ın sevgilisi oluruz. En basit bir şey. Eğer Peygamber Efendimiz'e sevgili olduğumuz zaman o da Allah'ın sevgilisidir. Sevgilinin sevgilisi oluruz kısacası. Peygamber Efendimiz'in bir hadisi şerif vardır. Haşr men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Öyle bir ölçüler vermiş ki bize, ben bilmiyorum diye bir şansımız yok. İnsan sevdiğiyle beraberdir. Sevilecek kimler kimdir? Yine Allah Teala kunu ma'as sadıkîn, sadıklarla beraber olun. Siddıklarla beraber olun. Sahabelerin içinde en az taat ibadeti olan Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'dir. Ve en büyük sahabede ilk halife de o oldu. Sadakat vasfında. Onun için sadakat bu yolda çok önemlidir. Muhabbet çok önemlidir. Bunlar da çok önemli. Bunlar bila teşbih tohum atıyorsun, yağmur gibidir. Bu olmadı mı o şey veremez. Verim veremez. Yani nebat nebatat yani yeşermez. Buğday olmaz, gıdaya dönüşmez. Onun için bunlar çok şey. Üçüncü şiiri yine Gavsumuzun söylediği gibi eğer akli vere cenge bebej nefsi hatta kenge tu gafil bi bi renge eya kehli ne hişyar. Dün söyledim, biraz heyecanda hızlı hızlı söyledim bu şiiri. Diyor eğer akıllıysan nefsinle savaş.
Eğer akli vere cengi. Eğer akıllıysan savaşa gel. Nefsine söyle ne zamana kadar bu? Bu beş nefsi hayakenge ne zamana kadar bu mücadelemiz? Ne zamana kadar bu dünya renklerine aldanacaksın? Hatta ki tu gafil bir van renga. Çünkü bunlar boş şeyler. İhtiyar gönül diyor. Ne zaman uyanacaksın diyor. Artık uyan diyor. Bir gün Hazreti İsa ala Nebiyina aleyhissalatu vesselam Filistin dağlarında geziyor. İsa aleyhisselam onun yemeği otmuş. Yani suyla ot. O kadar söylemiş. Bir gün çok güzel bir kız görüyor. Yani kitap tarif ediyor. Allah-u Teala tırnağından ayağına kadar öyle süslü, öyle güzel bir kadın görmüş. Böyle gönlü biraz kaymış. Kovalamış, kovalamış, o kaçmış, kovalamış, o kaçmış, kovalamış, o kaçmış. O kadın demiş ki, ya İsa demiş, beni yakalayamazsın demiş. Niye? Demiş sebebi eğer istiyorsan, beni yakalamak istiyorsan, sebebini öğrenmek istiyorsan, gelecek sene bu zamanda, şu saatte, şu dakikada falan yerde buluşalım, ben senin olurum. Sebebini de anlatırım sana, senin de olurum. Hazreti İsa ala Nebiyina aleyhissalatü vesselam diyor ki, ben bir şey sorayım sana, belki seneye kadar bekleyemem. Sor demiş. Demiş ki, niye bir elin kınalı, bir elin kınalı değildir? Demiş ya İsa demiş, ben bunu sana söyleyeyim, öbürünü sana söylemem. Seneye kadar yani kavuşma zamanımı ben sana anlatırım. Ama şimdi bunu sebebi. Diyor ki bir kınalı el, onunla oynatıyoruz insanları. Nefislerin hoşuna gidecek şey. Tam gafil olduğu zaman, Allah'tan uzaklaştığı zaman öbürü kılıç gibi sallıyoruz boynuna. İşimiz o. Bu işin hikmeti bu diyor. Peki diyor kavuşamayız. Hayır diyor, gelme. Bu olamaz. Sen bir adım gelse ben 10 adım uzaklaşırım. Hazreti İsa ala Nebiyina aleyhissalatü vesselam ümidi kalmıyor. Diyor peki. O gidiyor Hazreti İsa gece gündüz o aklında. Ne zaman o saat gelecek, o gün gelecek, o zaman gelecek ki ona kavuşsun. Velhasılı zaman geçiyor. O vakit geliyor o zaman.
Hazreti İsa da o yere gidiyor. O yere gidiyor, bakıyor ki ihtiyar bir kadın, güneşin altında güneş vurmuş, koku girmiş, kurt girmiş, böyle kokudan nauzu billah yanaşamıyor. Hazreti İsa diyor ki, ya İsa diyor, işte ben seninim. Ya hayır, geçen sene sözleşmiştik. Ben senden ayrılamam diyor. Hazreti İsa aleyhi Nebi'nin aleyhissalatü vesselam kaçıyor, o kovalıyor. Kaçıyor, o kovalıyor. En sonunda kendi arş-ı alaya atıyor. Ya Rabbi diyor, beni kurtar bundan. Ben dayanamam, helak oldum diyor onun kokusundan, şeysinden falan. Diyor ben, ya Rabbi ben onu boşadım. Senin huzurunda boşadım, benimle bir işim yok. Ya Rabbi bu neydi diyor. Rabbül Alemin kabul ediyor, kestiriyor orayı. Diyor işte bu dünyadır. Eğer Allah rızası için yapmadığımız bir şeyler varsa, dünya malı olsun, ne olursa olsun bu kabirde bize o kokuya, çünkü insan kokusu hiçbir hayvanat kokusuna benzemez. O kadar pis bir koku geliyor ondan. Yani hiçbir hayvan leşine benzemez. Bazı ulemalar demiş ki günahlardan dolayı o koku fazla. Hayvanların günahı olmadığı için az koku. İnsanların günahı çok olduğu için o koku çok artıyor. Onun için Allah'ın sevdiği şeyleri yapalım. Allah'ın sevdiği insanlarla beraber olalım. Allah'ın sevdiği şeyleri insanlara sevdirmeye vesile olalım. Dördüncü şiir biraz bir şey yapmamız lazım. Biraz bir düşünmem lazım. Yine ben size anlatırım. Tu van fikra çıra naki, zevada ahirete karki, bilez bine vezu barki hatta kusuku bazareti. Sen bu şeyleri niye düşünmüyorsun? İlahi yolunu niye düşünmüyorsun? Niye ahirette zevadını hazırlamıyorsun? Niye yükünü yüklemiyorsun ki hatta çarşı ve pazar açıktır? Çarşı pazar kapandığı zaman ortada kalırsın, bir çaren yoktur. Çarşı pazar bu dünyadır. Bir an önce acele etmemiz lazım. Yükümüzü yüklememiz lazım. Azığımızı toplamamız lazım. Bunu ben bir şey olarak gene söylüyorum. Bütün Allahu Teala'nın sevdiği, helal kıldığı her şeyler ahiretin azığıdır.
Bir an önce azığımızı hazırlamamız lazımdır. Bugün Allah-u Teala sıhhat vermiş bize, bu sıhhati değerlendiremezsek, yani geçmiş zaten geçmiştir. Gelecek ne malum kim yetişecek? Şu andaki mevcut zamanı değerlendirmemiz lazım. Allah-u Teala bize sıhhat vermiş, yarın ne malum ki hastalanmayacağız bir iki saat sonra yarın. O zaman bugün iyi değerlendirmemiz lazım. Allah-u Teala bugün mal bize vermiş. Hiç fark etmez. 3 günden fazla rızkı varsa o haramdır para dilenmeye. Bak zengin sayılıyor. 3 günden fazla bir insanın, ailesinin, kendisinin rızkını temin edebiliyorsa o zengin sayılır. Ya Rabbi benim hiçbir şeyim yok, yardım edemem ya Rabbi. Hayır, hayır. Hakikaten bir düşünelim. Hangimiz yardım edemeyiz ki? İnan çoğumuzun en azında bir ay, bir sene ve senelerce şey var. Onun için kardeşler, çarşı pazar açıkken, Allah-u Teala sıhhat afiyet vermiş iken, bugün yarın fakir olabilirsiniz, bu fırsat elinize geçmez. Ha zengin olursanız nur ala nur inşallah daha fazla verirsiniz, daha zengin olursunuz. Ama niyetiniz illa bu tip şeyler, zenginlik bunun için olsun. Bunun için isteyin. Ya Rabbi zengin olayım, medrese yapayım, fakire yardım edeyim, hacca gideyim, yolda kalmış olanlara yardım edeyim. Ya Rabbi sıhhat ver bana, taat ibadetini yapayım. Ya Rabbi fırsat ver bana, yolunda yürümeye gayret edeyim. Bu tip şeyleri istememiz lazım. Biz istesek istemesek bunlar olacak. Onun için kıymetli kardeşlerim, Allah için sizi sevdim. Yani sizi sevmek zorundayız aynı zamanda. Yani sevmek bir zorunluluğumuz var. İnşallah Resulullah hepimizi sevsin, Sadat hepimizi sevsin. Biz o yola gayret edelim. Onların sevdikleriyle uğraşalım. Ki onlara sevgili olalım. Yine olsun bizim duası. Son duayla bitirelim. Diyor ki ya mukallibel kulub. Belki hadislerde de görmüşsünüz, Sadatların kitaplarında da görmüşsünüz. Bizim için sevgilinin sesi güzeldir. Onun için gavsumuz diyoruz. Demeye de devam edeceğiz. İlla sevgiliden bahsetmek lazım. Çünkü bu da bir adaptandır. Hani hatta diyor ki güzel bir bahçeyi bulduğunuz zaman gördüğünüz zaman keşke mürşidim de burada olsaydı. Bunlar hepsi muhabbeti artıran şeylerdir. Bir yemek, keşke o bu yemek onun olsaydı daha layık. Bir elbise, keşke bu onun olsaydı. Bak çok güzel şeyler. Onun için duası ismi geçmek bizim için rahmettir. Yani muhabbete vesile oluyoruz. Allah'ın Resulullah'ın sevgisini kazandırıyor bunlar bize onun için. Onun için yine duaları şu şekildir. Ya mukallibel kulub, kallib kulubena ila mardatik.
Ya kalpleri çeviren mukallibel kulub Allah'a deniliyor. Ancak tek o kalpleri çeviren Rabbül Alem'dir. Onun dışında kimse kalbi çeviremez. Diyor, bizim kalbimizi kendin rıza olduğun şeylere çevir. Sen neden razıysan bizim kalbimizi o yana çevir. İnşallah Rabbül Alemin hepimizin kalbi kendi rızası doğrultusunda çevirir. Kendi rızası olduğu şeylere cem eder gönlünde. Mala yanileri, yani fuzuli olan şeyleri, lazım olmayan şeyleri kalbimizde inşallah Allah-u Teala çevirir.